Allah'ın Hak Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizin haliniz nice olacak? Sizin haliniz nice olacak? Nedir o ya Resulallah? Kadınlarınızı kıskanmadığınız zaman, kadınlarınız sizi kıskanmadığı zaman sizin haliniz nice olur? Ashaba soruyor. Sizin haliniz nice olur? Ashab-ı ikram hiç öyle olur mu ya Resulallah? Yani öyle nasıl olacak insan hanımını, namusunu kıskanmayacak? Size daha kötüsünü haber vereyim mi? Ya Resulallah bundan daha kötüsü ne olabilir? Bundan kötü nasıl bir şey olacak? Sizler cihadı terk ettiğiniz zaman sizin haliniz nice olur? Ashab-ı ikram ağladı. Ne var ki bu sözde yani? Ne var bu sözde? Yani cihadı terk ettiğiniz zaman sizin haliniz nice olacak? İşte bize göre bir şey yok. Ashab-ı ikram ağladı. Ya Resulallah hiç öyle olur mu? Cihat terk edilir mi? Efendimiz Aleyhisselam size daha kötüsünü haber vereyim mi? Ya Resulallah bundan daha kötüsü olabilir mi? Daha ne olacak? Bir şey kalmadı. Emri bil maruf ve nehyi anil münkeri terk etmek. Ashab-ı ikram hüngür hüngür ağladı. Ya Resulallah onlar Müslüman mı? Onlar ahir zaman Müslüman işte. En ağır iş emri bil maruf ve nehy anil münkeri terk etmek. Elhamdülillah sizler bu işi yapıyorsunuz. Allah'ım sayılarınızı misli misline artırsın. Allah sayı gayretlerinizi de artırsın. Bunlar ne yapacağız? Bunlar kulaklarımıza küpe olacak. Biz, biz öyle olmayacağız. Hayra motor, şerre fren olacağız inşallah.